Sayın seyirciler, şu anda Emniyet Umum Müdürlüğü tören salonundayız. Bugün bekçilik kursunu bitiren gençlere Sayın İçişleri Bakanımız diplomalarını bizzat kendileri veriyor. Kursu başarıyla bitiren genç bekçiler arasında Sayın İçişleri Bakanı'nın yeğeni Şaban Özgüneş de bulunuyor. Biraz evvel görüştüğümüz Sayın Bakan, yeğeninin bekçi oluşu ile gurur duyduğunu ve kendisinin en yakın mesai arkadaşı olacağını bilhassa belirttiler. İşte şu anda bekçi Şaban Özgüneş, dayısı olan bakanın elinden diplomasını bizzat kendisi alıyor. Sayın seyirciler, şu anda tören İstanbul'da da tekrarlanıyor ve İstanbul'da da aynı kursu başarıyla bitiren genç bekçiler diplomalarını alıyorlar.
Nurettin Taşkın, Şaban Özgüneş.
Şaban Özgüneş! Tebrik ederim. Kursu birincilikle bitirdin. Oğlum sana söylüyorum.
Ben de başkasına sandım.
Zeytinburnu'na verildim.
Zeytini de hiç sevmem. Başka yer olmaz mı?
Hazır ol! Görev kutsaldır.
Evet, görev kutsaldır amirim. Görevin yeri ve zamanı yoktur. Görev zeytin burnunda da olabilir, peynir burnunda da olabilir. Kireç burnu, arı burnu, dana burnu, çeşme başı. Çeşme başı olmaz.
Al şu diplomanı. Al!
Ne oldu amirim? Bir yanlışlık mı yaptım?
Git başımdan yahu!
Şaban abi elbisen çok yakışmış.
Yakışmış değil mi? Güzele ne yakışmaz? Elleme, şeytan doldurur. Oynama lan! Hadi bakayım dağılın.
Hayırlı olsun Şaban abi, elbisen çok yakışmış.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun Şaban Bey oğlum, elbisen çok yakışmış.
Sağ ol. Dayı! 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 Ne haber lan? Gene çapkınlık yaptın değil mi? Görevimiz çok önemli ve de kutsaldır. Bekçi demek, devletin bel kemiği demektir. Bekçi, emniyet kuvvetlerinin azı dişidir. Bir kanunsuzluk gördü mü, senin gibi paçadan kavrar. Şimdi eşyalarımızı toplayalım. Yarın Zeytinburnu'na gidiyoruz. Yeni görevimiz orası.
Tuz yok, deterjan yok, ampul yok. Samsun Maltepe kalmadı. Birinci istersen 10 liradan veririm.
Ya!
Yok be kardeşim, sana yok, sana yok.
Bana yok ha? Devlete hakaret! Hem de vazife başında. Halkı isyana teşvik de var.
Yanlış anladın bekçi bey, sana yok.
Bak hala bana yok diyorsun ya!
Hayır bekçi kardeş, yanlış anladın. Sana yağ yok, sana yağ gelmiyor.
Ha, öyle desene! Ben de bana yok diyorsun sandım. Hey Allah'ım ya!
Olur mu bekçi dayı? Sen yarın uğra. Gelirse ben birkaç paket ayırırım sana.
<laughs> Emniyet amirliği nerede?
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım ki.
Yok canım, ben yeni tayin oldum da yerini bilmiyorum.
Ha ha ha! Na şu karşısı, gel göstereyim. Şu köşe.
Git! Hoş, hoş!
Ne olmuş, ne bağırıyorsun?
Ay çek şu hayvanı! Çek şu pisi!
Hoş!
Pis!
Neresi pis canım? Daha bugün yıkandı, senden temiz. Sen yıkandın mı?
Aa, deli mi ne?
Abicim pardon, bir geçeyim şöyle be.
Çoktan beri mi bekliyorsunuz?
Evet.
Allah sabır versin.
Teşekkür ederim.
Bana da tabii.
Ne toplantısı bu? Çok sakıncalı bir durum.
Muhtarı bekliyoruz Bekçi Bey.
Hem de sabahtan beri.
Saat 9'u geçiyor, görevi başında değil mi?
Sıkıysa kendin söyle, orada tavla oynuyor.
Siz burada kalın bakayım. Ne oluyor? Ne oluyor he?
Sana ne oluyor?
Halk seni bekliyor.
Vazife başına bak!
Haddini bilsene, sen ne karışıyorsun?
Mesai saatinde tavla oynanmaz. Hadi işinin başına bakayım.
Bela mısın sen sabah sabah, hadi işine!
Emniyet kuvvetlerine mukavemet ve de halkı isyana teşvik. Bunun cezası çok ağırdır. Ayrıca sakıncalı bir durum. Şahitsiniz.
Ya bela mısın sen? Bırakın beni, bırakın!
Fazla laf isteme. Görev kutsaldır. Doğru işinin başına. Hadi. Bak hala duruyor. Hadi bak.
İbret-i alem için seni mum etmezsem bana da muhtar şerif demesinler. Gelin hepiniz şahitsiniz. Hulusi Bey'e gidiyoruz.
Toplantı kanununa aykırı ve de sakıncalıdır. Dağılın bakayım.
Nerede görülmüş 25 liraya patates?
Ya zorla mı satıyoruz? Almayın be! Allah Allah!
Bakalım vardır herhalde. Allah kahretsin sizi! Hepiniz sözleşmişsiniz.
Yahu gidin başımdan be! İsteyen alır, isteyen almaz be!
Buna para mı dayanır ha? Utanmaz,
Allah!
Çekin gidin başımdan be hepiniz be!
Allah'tan herif! Allah cezanızı versin be!
Sizde vicdan da mı kalmadı?
Senin Allah cezanızı versin! Tövbe tövbe!
Ne oluyor burada?
Ne olacak? 10 liralık patatese 25 lira istiyor.
Evet, her zaman böyle yapar.
İnsaf merhamet yok bunlarda.
Nerede bunun alış faturası? Göster bakayım.
Sen belediye zabıtası mısın be? Ne karışırsın? Alt tarafı bir bekçisin, hem de mahalle bekçisi.
Ben kanunum. Göster dedik.
Dayı mısın sen arkadaş?
Hepiniz şahitsiniz.
Şahit.
Dayımın manevi şahsiyetine hakaret etti. Üstelik halkı isyana teşvik de var.
Allah razı olsun! Evladım!
Üstüme gelmeyin be, ne oluyor ya? Aa!
Hulusi abi senin haddini bildirir. Ali bak ulan şu dükkana, ben şimdi geliyorum. Çok gördük senin gibileri, çok! Gene ne istiyorsun?
Düdük çalıyor mu diye baktım da <laughs> çalıyormuş.
Ben mi? Ne var?
Gel lan!
Peki.
Ne o surat? Boyacı küpüne batmış gibi.
Aa, ne olmuş? Hem sana ne?
Bu yaşta kızlar için sakıncalı, hem de çok sakıncalı. Bir daha görmeyeyim.
Aa, deli mi ne? Sen kendi işine bak.
Yok dedik kardeşim, yok! İşçiler işi bıraktılar, kendim pişiremem ya, yok!
Ben de seni.
Yok ya, dağılın be! Aa!
Ne diyorsun?
Yok dedik kardeşim!
Sen kimi kovuyorsun arkadaş?
Sana ne oluyor?
Halkı isyana teşvik ve de devlet büyüklerine hakaret. Şahitsiniz hepiniz.
Ay devlet büyüğü sen misin?
Görev kutsaldır. Her görev yapan büyüktür. Ve de görevin büyüğü küçüğü yoktur. Neden ekmek çıkarmıyorsun?
İşçiler işi bıraktılar ya!
Sen niye çıkarmıyorsun?
Ben bilmem ki!
Öyleyse gel benimle.
Gitsenize be! Gitsenize ya!
Bakalım paralarınızı hazırlayın. Hadi sıraya girin çocuklar.
Bu fazla kaçmış 20 lira.
20 lira.
Herkes alacak, hiç merak etmeyin. Paralarınızı bozuk yapın.
Bu biraz çarpık, sakıncası yok, 10 lira eder.
10 lira.
Hadi bakalım, alan gitsin, alan gitsin.
Bu küçük, 5 ver yeter.
Hadi sıraya geçin çocuklar, alanlar gitsin, sıraya geç.
Siz 5 lira verin.
Herkese bir tane. Bu 10 liradan aşağı olmaz, sermayesi kurtarmaz.
10 lira.
Bu da 9 lira 75 kuruş.
9 lira 75.
Hadi be abicim, sabahtan beri bekliyoruz.
Terazide mi tarttınız?
Kanunun gözü terazinin özüdür. Bu karılar böyledir hep.
Yavaş yavaş.
Yine kazıkçı manavın malları geldi mirim.
Bırakın.
Allah belasını versin. Nereden geldi bu adam canım?
Ya ne söylenip duruyorsunuz be birader, hadi defolun buradan, defolun hadi!
Söylenmesi be! Utanmaz herif, Allah cezanı versin senin!
Ah! Allah! Bu ne ha? Bu ne?
Nereden çıktın abi?
Kanun her yerden çıkar.
Ah, canım abicim, iki gözüm kör olsun ki çırağın hatası. Bana sormadan etiket koymuş. Vallahi yanlışlık abi.
Utanmaz sahtekar seni! Hadi, hadi karakola!
Karakola diyorlar. Derhal zabıt tutulacak. Milleti isyana teşvik ve alenen kazıkla.
Vallahi bir yanlışlık abicim.
Çekilin bakayım. O halde fiyatları tespit edelim. Patates 7,5.
Abi iflas ederim.
O halde karakola.
Peki abi, 7,5.
Şeftali 12,5.
Aman abi!
12,5, yoksa karakola.
Ay, 12,5.
Karpuz 15 lira.
Yandım abi.
Karakola.
Peki, peki.
Nar 15.
Öldüm abi. Peki, 15.
Çağırın millete, alışveriş başlıyor. Dağılın bakayım. Dağılın hadi.
Hatice koş koş, Şaban ucuz mal satıyor, koş. Kızlar çabuk gelin, görün neler oluyor. Durma ayol, yürü yürü gel.
Sıraya geçin bakalım. Burada. Hadi durun bakayım. Geç. Geç bakayım, sen dur. Evet.
Allah razı olsun.
Bana bak, dolanları iyice sil, hakiki şaraplar arasına yerleştir.
İkinci rafa koyuyorum usta.
Kırmızı şarapların üstüne, kırmızı şarapların üstüne. Dikkat et ha! Sakın şarap diye zeytinyağlarını vereyim deme!
Ayıp ettin ustacığım.
Ulan sakın su diye bu gazı birine vereyim deme!
Olur mu usta?
Aferin, aferin, sen bayağı iyi bakkal olacaksın.
Sayende usta. Samsunları Maltepe'leri tezgahın altına koyuyorum usta.
Namaz seccadesini de ört üzerine.
Olur usta.
Bunlar mesleğin incelikleri. Pirinç unu kutuları sağlam. Yağ paketlerini içine yerleştirirsen kimsenin ruhu duymaz. Malı ortaya koyarsın. İsteyen olursa aman bu marka pirinç unu küflü çıkıyor, sana başkasını vereyim dersin. Bir de üstelik dua alırsın. İsterlerse hemen bas yemini, korkma, bir bok olmaz.
Bok olmaz.
Hı? Sen utanmıyor musun ustana karşı?
Ama usta vurma beni.
Ulan bir de yalan söylüyorsun hergele, ulan bok olmaz demedin mi?
Vallahi demedim.
Allah Allah, kim konuştu peki?
Dayı, kanun mahallede kendini gösterdi. Fırını hallettik, manavı düzelttik, muhtarı yola getirdik. Yarın sabah da bakkal işini halledeceğim. Tamam mı dayı?
Allah Allah! Tövbe estağfurullah! Bak abi, sana yağ soracaksan gelmedi.
Yok canım, şarap soracaktım ben.
Allah Allah!
Çok efkarlandım. Birkaç şişe devirmek geliyor içimden.
Şuradan bekçi kardeşe şarap ver yavrum hadi.
Dur bakayım. Ben alırım.
Hayır onlar olmaz, bırak onları, bırak!
Neden, şarap değil mi?
Bunlar bozuk şarap.
Bayılırım bozuk şaraba.
Ha?
Ne biçim şarap bu? Zeytinyağı kokuyor. Koklasana teyze.
Mis gibi zeytinyağı.
Bekçi efendi, o şaraplar...
Başlatma şarap çanağına. İndir şunları bak. Susun bakayım. Biraz da pirinç unu rica edecektim. Şundan olsun.
Ne yapacaksın pirinç ununu?
Muhallebi yapacağım. Dayım bayılır da.
Yahu vallahi...
Allah Allah! Tanıdık bir koku var. Koklasana teyze.
Aa, margarin kokuyor ayol.
Bak şu Allah'ın büyüklüğüne. Mucize! Pirinç unu kutusundan yağ çıkıyor.
Vallahi haberim yok.
Hepsini indir.
Ben günahsızım ama yani. İnanın ki haberim yok.
Var mı sigara tiryakisi?
Tezgahın altında seccade var. Oraya bakıverin. Sıraya girin. Herkese ikişer paket vereceksin. Sizin emriniz?
Çay alacaktım.
Çay yokmuş. Kuru fasulye vereyim.
Onu sen ye.
Kızma canım, dur hele. <laughs> Aa, kuru fasulye çayı. Fasulye çayı. Senin de rengin soldu. Gel biraz su iç. Gel gel.
Yo yo.
İyi su. Kanun emrediyor.
Ha?
Çok, çok iyi. Sakıncası yok. <laughs> Su şişesinden gaz çıktı, hayret! Çağırın milleti, satış başlıyor. Geç bakayım. Geç. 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 Sen de hadi. Geç. Dur bakayım. Yeni mi evlendiniz?
Evet, yeni evliyiz.
Karıyı niye eve götürmedin oğlum, buraya getirdin? Geçin bakayım.
Nereye?
Sağ ol.
Patrona.
Randevun var mı?
Kanun randevu tanımaz.
Randevun yoksa giremezsin.
Girerim arkadaş. Kanuna karşı mı geliyorsun? Bekçi demek devletin bel kemiği demektir. Bekçi emniyet kuvvetlerinin azı dişi demektir. Bak hala duruyor. Hadi bakayım. Bas. Herkes görev başına, dağılın. Mesai saatinde laubalilik istemem. İşbaşı, hadi bak. Dağılın. Dağılın bakalım.
Çok kesiyor seni kız. Bırak budalayı. Yeni komşu. Bana bir askıntı ki görme.
Ne oluyor? Ne bu rezalet?
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin. Nereye akıyor fabrikanın zehirli suları?
Derdi sana mı düştü?
Kuyuya düşecek değil ya, kanun ben olduğuma göre bana düşecek.
Bak attırma tepemi, fena yaparım.
Bok yaparsın. Akıttığın o sularla bu adamın koyunları ölmüş. Şikayete gelmiş, dövdürmüşsün. Yalan dolan raporlar düzmüşsün. Ama bu işin sonu geldi artık. Her şeyden önce insan sağlığına zararlı. Sana 10 gün müsaade. 10 gün içinde bütün kanallar kapanacak.
Yok canım, kapanmazsa ne yaparsın?
Seni dayıma havale ederim. Bir paçadan kavradı mı, dünyan kayar. O kadar. Ne dedikodu ediyorsun lan? Kılıbık.
Gelin.
Günaydın.
Günaydın.
Ulan sen mi konuştun? Ulan ben de saçmalıyorum. Köpek konuşur mu ya vallahi? <laughs>
Günaydın Şaban Bey.
Aa. Ben de seni köpek sandımdı.
Aa!
Ya. Nereye gidiyorsun?
Nereye olacak işe?
Sizinle çarşıya kadar gelmem sakıncalı mı?
Niye olsun?
Vazife anında laubalilikten ve de zamparalıktan hoşlanmam da. Olur mu lan? Olur mu he?
Bal gibi olur beyefendi abimiz. Çöp arabası gelmez ki bu mahalleye. Bakın her taraf Kasımpaşa lağımına döndü. Çöp arabası dediğim bu mahalleye ayda bir ya gelir ya gelmez.
Ne demek ayda bir gelir? Ben bu mahallede bekçiyken bundan sonra her gün gelecek çöp kamyonu. O kadar.
Vallahi tek güvencemiz sizsiniz Şaban Bey.
Herkes öyle söylüyor.
Biraz mübalağa ediyorlar canım. Daha daha ne diyorlar?
Oo, bayılıyorlar size.
Daha daha, mesela kimler?
Herkes.
Özellikle bir bayılan da var mı?
Bilmem, vardır belki.
Zehra, gelsene.
Ah, arkadaşlar geldi, ben buradan ayrılayım.
O ne?
Allah'a ısmarladık.
<laughs> Nasıl dökersin çöpü sokağa?
Çöp arabası gelmiyor. Keyif benim değil mi?
Ne demek gelmiyor? Keyfine sıçarım seni!
İstediğim yere dökerim.
Gir lan içeri! Hala konuşuyor! Eşşoğlu eşek!